Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Bugünkü evinizin misafiri begonya. Evet, hem çiçekleriyle hem de yapraklarının güzelliğiyle öne çıkan begonya çiçeklerinin kökeni Brezilya'dır. Renkli çiçekleriyle balkon ve iç mekanlarda ferahlık katan begonya çiçeğinin tabii ki de bakımı hakkında birkaç önemli püf noktası var arkadaşlar. Bugün sizlere onlardan değineceğim ve hangi kürü veriyorum? Bu derece güzel oluyor. Renkli çiçekleri açıyor. Çiçeklerini gördüğünüz gibi harika arkadaşlar. O kür hakkında size bilgi vereceğim. Evet, dünya üzerinde iki yüz çeşidiyle en geniş bitki familyasına sahip türlerden biri olan begonya üç temel gruba ayrılıyor. Bunların çiçekli begonyalar, yumrulu begonyalar ve yaprak güzeli begonyalar olarak biliriz. Doğru bakım yapıldığında arkadaşlar bu derece güzel çiçekler açan begonyanın dediğim gibi birkaç püf noktası var bakımıyla ilgili. Begonyaların bakımında önemli noktalardan biri saksılarının çok fazla geniş olmamasıdır. Köklerinin birbirine içerisine dolaşıp sağlıklı büyümesi için küçük saksılar tercih etmeniz lazım arkadaşlar. Begonyalar yarı güneş ışığı aldığı ortamlarda iyi gelişim gösterir. Gölgede kalmamasına dikkat edin. Toprağının ölçülü derecede nemli kalmasına özen gösteriniz. Bulunduğu saksının drenaj deliği sahip olmasına dikkat edin arkadaşlar. Begonya köklerinde biriken fazla suyu drenaj deliğinden atarak köklerinin çürümesini engelleriz. Bu da arkadaşlar kohlera çiçeği. Beni de çek deyip duruyordu. Tabii bunun da farklı bir videosu gelecek bakımı hakkında. Hangi kürleri veriyoruz? Onun hakkında ayrı bir video çekeceğim. Fakat onu da göstermeden edemedim videomuzun içerisinde. Buna da yer vermek istedim. Gerçekten görsel olarak harika bir çiçek kohlera çiçeğimizde. Evet, bu güzelliği de sizlerle paylaştıktan sonra tekrar begonyamıza şöyle dönelim arkadaşlar. Yaz aylarında bakımı daha zor arkadaşlar bunun. O yüzden bitki takviyesini sık sık yapmamız lazım. Besin takviyesini sık sık yapmamız lazım. Yapraklarında meydana gelen e, deformasyonlar yani kopmaları mutlaka temiz bir bıçakla veya elimizle koparmamız lazım. Çiçeklerinin çürüdükçe koparmamız lazım ki arkadaşlar bitkimiz daha da güzel gelişsin. Onu budama işlemini mutlaka özen gösteriniz. Direkt güneş ışığı renkli ve güzel çiçeklerine zarar verecektir. Direkt güneş ışığına maruz bırakmayın arkadaşlar. Günde böyle iki saat falan yeterli. Evet, begonya çiçeğimiz için kürümüz arkadaşlar. Kürümüzün içerisinde ne var? Mutfağımızda atık olarak bildiğimiz muz kabuğu, patates kabuğu, yumurta kabuğu, yani benim haşladığım yumurta suları, soğan kabuğu, limon kabukları. Bunları bu şekilde ıslatıyorum arkadaşlar. bir iki gün, yani sürekli mutfağımdaki atıkları bu şekilde ben biriktirip bu şekilde rengi çıktıktan sonra, yani birkaç gün sonra bu şekilde çiçeklerimin dip kısımlarına veriyorum arkadaşlar. Gerçekten çiçeğimizin sağlıklı büyümesi için çok çok faydalı bir kür. Mutlaka sizler de yapın arkadaşlar. Ben böyle bir aparat hazırladım kola şişesinden. Günlük e, mutfakta biriken atıklarımızı bu, bu şekilde biriktiriyorum. Su dolduruyorum. Tabi dinlenmiş su arkadaşlar. Veya haşladığım yumurta sularını içerisinde koyuyorum. Bu şekilde çok güzel bir vitamin oluyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Ve bunu arkadaşlar bütün çiçekleriniz için uygulayın. İnanın ayrıyeten böyle dışarıdan bir besin takviyesi almanıza gerek yok. Görüyorsunuz çiçeğimizin güzelliğini, o kadar güzel oldu ki. Yani bunlar bu besin takviyesinin, hazırlamış olduğumuz organik takviyenin çok çok faydası var. Evet, begonyalar yüksek nemli ve sıcak ortamlarda daha iyi gelişim gösterir. Begonya ailesinin en sevilen üyelerinden olan yumrulu begonya arkadaşlar bol bol çiçek açtığı için bu begonya çok tercih ediliyor evlerimizde. Evet, bu arkadaşlar begonya bitkisi kökten ayırma yöntemiyle begonyaların çoğaltması e, yapılır. Ve düzenli olarak sulama yapılan bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesi gözlemlenir. Nisan-Mayıs aylarında begonya bitkisinin çoğaltılması en uygun ay olarak bilinir arkadaşlar. Yani begonyanızı Nisan veya Mayıs ayında rahatlıkla çoğaltabilirsiniz. Veya suda bekleterek köklendirme yaparak da begonyanızı çoğaltmış olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bitki. Dediğim gibi ben bu kürü bütün çiçeklerime uyguluyorum. Ama begonyam gerçekten çok seviyor bu kürü. Dediğim gibi hiçbir maliyeti de yok. E, mutfağınızdaki çöpleri, atıkları böyle bir kaba koyup biriktirip günlük çiçeklerinizin su ihtiyacı olduğu zaman sularsanız çiçekleriniz de size bu şekilde geri dönüş yapar arkadaşlar. Evet, kohlera çiçeğime de veriyorum. Aynı kürü arkadaşlar, yapmış olduğumuz kürü ben evdeki bütün çiçeklerime veririm. Çünkü hepsine ayrı ayrı faydası var. Gördüğünüz gibi bol çiçekli harika bir şekilde büyümeye devam ediyor. Evet sevgili takipçilerim, bugün sizlere begonya kızımla geldim. İnşallah sizlere biraz olsun faydam olmuştur.
Ben de çok seviyorum bu çiçeği. Balkona böyle kış ayı olmasına rağmen neşe katıyor. Böyle gördükçe gözümüz gönlümüz açılıyor. Evet arkadaşlar, daha değişik, daha farklı çiçeklerde, bakımlarında tekrar tekrar görüşmek üzere. Kanalıma da abone olup destek olursanız, zil sesini de açarsanız yeni çekeceğimiz bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Tekrardan bol çiçekli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.